Emir yine mi yok?
Gelmedi.
Evet. Neden gelmedi içinizde bilen var mı?
Bilmiyoruz hocam.
Peki içinizde onu gören var mı? Neyse, biz dersimize başlayabiliriz.
Kaan da yok hocam.
Farkındayım.
Bunlara bir de can suyu vermek lazım. Öyle değil, poşetten çıkarsana. <laughs> Yoksa nasıl kök salacak değil mi?
Zor iş bu ya. Annem gelene kadar bitirebilecek miyiz?
Bitireceğiz. Durmak yok. Garip bir çocuksun sen.
Neden öyle dedin şimdi?
Seninle düşman olmamak lazım.
Benden korktuğunu bilmiyordum.
Senden değil. Annenin sana olan sevgisinden korkuyorum. Sana bir şey olursa annen yaşayamaz. O yüzden benim için de değerlisin. Ama yine de söyleyeyim bak. Bir daha sakın bana yapmak istemediğim şeyleri yaptırma. Bugünkü şovun gibi.
Sonuçta annem için çiçek dikiyoruz. Bugünkü şovum olmasaydı annem için çiçek dikiyor da olamazdık. Bir de bu tarafından bak işin. Seninle iyi anlaşacağız bence. İkimizin de derdi annemi mutlu etmek olduğu sürece tabii.
Öyle. Ama diktiklerine can suyu ver. Yoksa kuruyup giderler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam, Emir adlı öğrencinin dosyasını istemiştiniz.
Ha, güzel, ver bakalım. Evet. Devamsızlıkları fazlalaşmış. Derslere neden girmiyor acaba, bir bilgi var mı?
Danışman hocasıyla görüştüm. Maddi durumları bozulmuş. Bir kafede işe girmiş.
Ya, anladım. Peki, çıkabilirsin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.